Warhammer'ın eski dünya haritası, insan imparatorlukları, dağ krallıkları, buzlu kuzey kabileleri, sıcak güney çölleri ve uzak yeni dünya ormanlarından oluşan bir tür mozaiktir. Şimdi size bu mozaiği her bir başlık altında önce coğrafi konumundan kısaca bahsederek sonra da nasıl bu imparatorlukların veya diğer türlerin siyaseten ortaya çıktığını anlatmaya çalışacağım. Cüceler derin yeraltı tünellerinde yaşarlar. Cüceler dünyadaki en eski kaynak odaklı toplumlardan biridir. Yüzyıllar boyunca madenler, demir işçiliği ve taş oymacılığı etrafında örgütlenmişlerdir. Efsaneler ilk karakların eski günlerde birbirine bağlı bir krallık oluşturduğunu anlatır. Fakat sayısız savaş, yer sarsıntıları ve dış istilalar bu bütünlüğü paramparça etmiştir. Cücelerin sosyolojik yapısına baktığımızda toplumun temelinde klanlar vardır. Klan, soy bağları, mesleki uzmanlık ve tarihi haklarla birleşir. Her karağın kendi özerk yönetimi vardır. Bunların başında High King gibi liderler bulunur. Karaklar arasında onur, kan bağı ve eski anlaşmalar çok güçlüdür. Cüceler de hiyerarşi ve statü de belirli koşullara bağlıdır. Yaşınızın önemi, savaş geçmişiniz ve el sanatları, yani özellikle demircilikteki beceriniz size statü kazandırır. Uzun sakallı yaşlılar otoriteyi temsil eder. Savaşta öne çıkanlar ise şöhret kazanır. Kerpiç veya maden serveti doğrudan siyasi güç demektir. Cücelerin ekonomisi ise maden işletmeciliği ve demir, iş, demir işçiliği merkezidir. İçeride kendine yeterli, dışa kontrollü ticaret yapan ekonomik bir yapı hakimdir. Cüceler genellikle dışarıdan nadiren maden veya zanaat alışverişi yaparlar. Cüce toplumunun inancı ise atalara ve yeraltı ruhlarına saygıyla bağlıdır. Ritüeller, cenaze törenleri ve anıt yapımı toplumun kolektif hafızasını canlı tutar. Cücelerde başka bir mesele de onurdur. Onur onlar için çok önemlidir. Bir cücenin başka bir cüceye yaptığı utanç verici bir şey veya haksızlık yapması aileler arasında, klanlar arasında bir tür çatışmaya dönüşebilir. Uzun süreli küskünlükler nesiller boyu aktarılır. Skavenler. Coğrafya ve haritada Skavenler bütün kıtalar altında Under Empire, yani yeraltı imparatorluğu kurarlar. Merkezleri genellikle Skaven Blight ve yeraltı tünelleridir. Haritada görünen yüzeysel istila noktaları ve tünel çıkışları Skaven nüfuzunun dağılımını bize gösterebilir. Skavenler efsanelere göre insanlık tarihinin karanlık köşelerinde ortaya çıkmışlardır. Bir tür radyasyon, warpstone etkisiyle ilkel farevari yaratıkların evrimleşmesiyle Skaven toplumu ortaya çıkmıştır. Bir tür kolektif yeraltı uygarlığı olarak gizlice yayılım göstermişlerdir. Skavenlerin sosyolojik yapısına baktığımızda klan sistemi ve hiyerarşi bunlarda da çok net gözükür. Skavenler toplumda katı şekilde klanlara bölünmüşlerdir. Buradaki katıdan kastım her klanın farklı özellikleri vardır. Örneğin Klan Pestilence salgınlarla ve biyolojik silahlarla ilgilidir. Clan Skryre makineler ve Warpstone teknolojisiyle alakalıdır. Clan Eshin suikastçılardan oluşur.
Clay Mulder mutasyon ve canavar yaratımıyla ilgilenmektedir. Yani işin özünde her klanın bir amacı ve vizyonu vardır. Bunlar çoğu zaman birbirine de düşman klanlardır. Skavenlerin ideolojileri bencildir. Hayata bakışları kendilerine yöneliktir. Hırs, nüfus artışı ve güç arzusu toplumun merkezinde yer alır. Yüksek bir kolektif inanç yoktur. Daha ziyade Horned Rat adı verilen bir figüre tapınma ve ideolojik referanslar vardır. Ama gerçek siyaset klanların hangi çıkardan yararlanacağı ile ilgili bir tür kavgadır. Skavenlerde güç hırsı suikast, entrika ve kısa vadeli ittifaklarla yürür. Skaven devleti merkezi ve istikrarlı değildir. Dediğim gibi zaten klanlara bölünmüşlerdir ve her klanın farklı özellikleri vardır. Klanlar arası çıkar çatışmaları oldukça yüksektir. Bu yüzden de devletleri merkezi bir sistemde yönetilmemektedir. Yani bir Skaven liderinin ayakta kalması klanın içindeki politikayı manipüle etmesine bağlıdır. Skavenlerde teknoloji Warpstone adı verilen enerji kaynağı ile tehlikeli makinelerle geliştirilmiştir. Üretimleri kötücül, düzensiz ve genellikle insanlara zarar vermek üzerinedir. Ekonomi birikimsel değil, hortumlama, haraç ve yeraltı çarpıtması şeklindedir. Yani net bir gelir kaynakları yoktur. Her Skaven bireyi daha çok, daha hızlı ve daha akıllı düşünür. Bireysel değer klan hiyerarşisinde ölçülür. Korku ve sadakat çok kırılgandır. Tomb Kings. Coğrafya ve haritada Tomb Kings'ler, güney çölleri ve eski medeniyet merkezleri olarak Lustra'nın kuzeydoğusunda ve Araby sınırlarıyla bağlantılı bir şekilde konumlanmışlardır. Tomb Kings'ler tarihsel olarak insan medeniyeti Nehekara'nın soylularıydı. Nagash'ın ölüleri diriltmesiyle bazı eski krallar kemik bir forma bürünerek Tomb Kings oldular. Bu dönüşüm törensel krallık yapısını ölümle bile sürdürme arzusunu kanıtlar nitelikteydi. Tomb Kings'ler yönetimini hala kral kavramı etrafında şekillendirmiştir. Her bir eski kral kendi mezar şehrinin otoritesidir. Birbirlerine karşı hiç bitmeyen bir rekabet ve güç kavgası da da mevcuttur. Küllerin içinde bile krallar birbirini geçme gayreti içindedir. Tomb Kings'lerde tahmin edebileceğiniz üzere din ve ritüel çok önemlidir. Ritüeller ve cenaze törenleri toplumun ana eksenidir. Ölümsüzlük arayışı, hieroglifler ve öte dünya inançlarını yaşarken nasıl ölümsüz kalınacağına dair bütün politikalar dine göre belirlenir. Ölümün egemen olduğu topraklarda canlıların kaynağı ile mezar servetleri arasında farklı bir ekonomi vardır. Mezarlık ekonomisi anıtlar, bronz ve altın işçiliği ve nekromantik araç gereçlerle yürütülür. Tomb Kings'lerde askeri yapı kostümlü, düzenli ve düzenli ordulardan oluşur. İskeletler, zırhlı mumyalar, çarpıcı savaş makineleriyle donanmış taktik akıcılıktan ziyade ritüel güce dayalı bir ordu yapısı da vardır. Tomb Kings'lerde sosyal ilişkiler toplumun özgür unsurları genelde köle veya hizmetkarlar konumundadır. Kıdemli krallarının rekabeti toplumsal istikrarı bozar. Ölümle yaşama arasındaki simbiyotik ilişki toplumsal normları sıra dışı kılar. Vampir Khans. Vampir lordları insan hanedanlarından türemiş, nekromansi aracılığıyla ölümsüzlüğe ulaşmış seçkin soylulardır.
Von Carstein'ler gibi hanedanlar doğrudan siyasi güç elde ederek vampir diktatörlükleri kurmuşlardır. Vampirlerin sosyolojik yapısına baktığımızda toplumları klasik aristokratik yapılardır. Güçlü vampir lordları, onların hizmetkarları ve korku yoluyla yönetilen ölü alemleri bulunur. Vampirler genellikle insan toplulukları içinde gizli veya yarı açık bir şekilde yaşayan elit bir kesimdir. Vampirlerin kültürlerinde nektar ve kan ritüelleri vampir soylularının törenleridir. Ölüme dair mistisizm hüküm sürer. Vampirler için şeref ve güç kan bağları ile pekişmiştir. Vampir kanslarının ekonomileri genellikle köle, haraç ve canavar sürüleriyle yürütülmektedir. Askeri yapıları ise ölü orduları, iskeletler, zombiler, korku ve büyüye dayalı komuta zincirinden oluşur. Uzun süreli seferler için ordunun devamlılığı önemlidir. Ölüler tükenmez bir kaynak olarak kabul edilir. Lizardmenler. Lizardmenlerin konumu Lustria ve Yeni Dünya, Güney Tropikleri ve Batı Okyanus'un ötesinde yer alır. Lizardmenler eski tanrı, daha doğrusu Old Ones planlarının bir parçası olarak inşa edilmişlerdir. Onların varoluşu dünyanın erken dönemlerine, büyük plana ve Slan'ın yönetimine dayanır. Lizardman toplumunda en belirleyici yapı Slan ile Saurus arasındaki kast düzenidir. Yani bir büyücü hiyerarşisi vardır. Toplum neredeyse teokratiktir. Slan'ın vizyonu her şeyin üstündedir. Lizardmenler kolektif yönetime programlanmış gibidir. Bireysellik az, görev bilinci ve düzen çoktur. Onların kültürü planın uygulanması üzerine kuruludur. Bu yüzden dışarıdan görüldüğünde mekanik bir toplum olarak resmedilir. Ekonomileri ise Lustria'daki tapınak şehirlerinde kendi kendine yeten yapıdadır. Tarım, leylakla beslenme ve tapınak rüşvetleri söz konusudur. Ticaret dışa kapalıdır. Genelde içeride kendi ekonomik bir düzenleri vardır. Az önce de bahsettiğim gibi devasa, iyi disipline edilmiş orduları, Saurus savaşçıları ağır piyade görevini üstlenir. Diğer bir yardımcı unsur olarak da Skinkler hafif destek, Monstrum birlikleri de ağır vuruş sağlar. Büyüsel destek Slan tarafından verilir. Lizardmenler için duygusallık en arka plandadır. Tek bir amaç vardır, o da planın sürdürülmesidir. Bu durum Lizardmen'i hem dayanıklı hem de insan merkezli diplomasi için uyumsuz kılar. Ogre Krallığı. Haritanın uzak sınırlarında step ve ırmak delta bölgelerinde kamp krallıkları olarak yaşarlar. Ogres devasa yaratıklar olarak bilinen vahşi bölgelere nüfuz etmiş, yağmacılık ve sürü yönetimine dayalı toplumlardan gelişmiştir. Sosyolojik yapılarına baktığımızda kamptaki en güçlü olan, yani Butcher olan kişi lider aşiret reisini belirler. Statü fiziksel güç ve yiyecek kontrolü ile de ölçülür. Ekonomileri aslında kamp hayatı yaşadıkları için avcılık, yağma ve köle ticareti üzerine kuruludur. Ağır fiziğe sahip bireysel savaşçılardan oluşan da orduları vardır ve birlik disiplininden çok bireysel güç ve bir tür çeteleşmeye göre hazırlanmış bir orduları vardır. Kislev, Empire'ın kuzeydoğusunda büyük ve soğuk bir krallıktır. Haritada Orta Dünya'nın kuzey sınırında yer alır. Slav esintili bir kült olarak tasarlanmıştır. Yüzyıllar boyunca kaosa karşı tampon bölge rolü oynamıştır. Sosyolojik yapılarına baktığımızda monarşi hüküm sürmektedir. Yerel dük ve hanedanlık sistemi bulunur. İnançlarında ise kış ve atların kutsanması, kahraman kültü, kahramanlık, dayanıklılık ve kolektif savunma değerleri öne çıkar. Atın kutsal olduğu bir yerde de askeri yapılarında atlı birlikleri ve kış koşullarına uyumlu savaş taktikleriyle öne çıkarlar.
Bretonnia, eski dünyanın batısında yükselen, görkemli ama bir o kadar da çelişkilerle dolu bir krallıktır. Burada feodal sistemin tüm ağırlığı hissedilir. Soylular at sırtında savaşan görkemli şövalyeler olarak halkı korumaya kendilerini kutsal görev sayarken, köylüler ağır vergiler ve sefalet altında yaşamlarını sürdürür. Toplumun bu keskin ayrılığına rağmen Bretonnia halkı Lady of the Lake adıyla bilinen gizemli kutsal varlığa ortak bir inançla bağlanır. Bu inanç şövalyelerin yeminlerini pekiştirir. Onların savaşta gösterdikleri cesaretin kaynağı olur. Ancak Lady'nin gizemli öğretileri sıradan köylüler için tam anlamıyla erişilmezdir. Onlar yalnızca üst sınıfın korumasına sığınarak hayatlarını sürdürürler. Bretonnia bu yönüyle hem görkemli şövalye destanlarının doğduğu hem de feodal baskının gölgesinde inleyen bir krallık olarak iki yüzlü bir kimlik taşır. Halflings. Halflings eski dünyanın en küçük ama en canlı topluluklarından biridir. Reikland'ın bereketli ovalarında yaşayan bu kısa boylu halk, savaşçı doğalarıyla değil, mutfak becerileri, tarımsal üretimleri ve konukseverlikleriyle tanınır. İmparatorluk içinde yarı özerk bir bölgeye sahip olmaları onların varlığını ayrıcalıklı kılar. Halflingsler hiçbir zaman büyük ordular kurmaz. Büyük savaşlarda başrol oynamazlar. Ancak mutfak sanatındaki üstünlükleri orduların ve kralların bile gözünde değerli bir güçtür. Cathay. Kataylar eski dünyanın uzak doğusunda yer alan devasa ve gizemli bir imparatorluktur. Burada düzen göksel bir imparator tarafından yönetilir ve halkın yaşamı sıkı bir hiyerarşi içerisinde şekillidir. Cathay disiplinli orduları, göklerin ejderhalarıyla yaptıkları kadim bağları ve büyülü bilgeliğiyle tanınır. Toplumsal yapıları, aile bağları ve imparatorluğa mutlak sadakat üzerine kuruludur. Halk kendini kozmik düzenin bir parçası olarak görür. Kaos güçlerine karşı mücadelede yalnızca askeri değil, aynı zamanda kutsal bir görev olarak belirlenir. Katay'ın ekonomisi ipek ve baharat ticareti sayesinde zenginleşmiş, kültürü sanat ve bilgelikle yoğrulmuştur. Ancak bu ihtişamın ardında sürekli barbar istilaları ve kaos tehdidi vardır. Cathay kendini dış dünyaya kapalı tutarak varlığını sürdürür. Fakat onun büyüklüğü ve gizemi eski dünya halklarının hayal gücünü daima cezbetmiştir. Warhammer'ın eski dünyası yalnızca imparatorluk, elfler ya da cücelerle sınırlı değildir. Britonya'nın şövalye destanlarından Halflings'in huzurlu köylerine, Amazonların mit örülü ormanlarından Araby'nin çöllerine. Bu kültürel mozaik evrenin zenginliğini ortaya koyar. Her biri farklı sosyolojik temeller üzerine kurulmuş bu topluluklar, Warhammer dünyasında yalnızca birer yan unsur değil, aynı zamanda bütünlüğü tamamlayan vazgeçilmez bir parçadır. Onların inançları, toplumsal yapıları ve tarihsel mücadeleleri eski dünyanın kaosla yoğrulmuş kaderini daha da karmaşık hale getirir. Bu farklılıkların birleştiği noktada Warhammer evreni yalnızca savaşların değil, aynı zamanda kültürel inançların ve insanlık hallerinin de sahnesi olur.